Animelerde ve mangalarda sıklıkla karşımıza çıkan shounen tagı veya türü nedir? İsterseniz hep beraber şu konuyu bir konuşalım. Shounen özünde Japonca bir kelime olup genç erkek anlamına gelir. Bu da genellikle anime ve manganın hangi okuyucu veya izleyici kitlesine hitap ettiğini belirtir. Aslında konu bu kadar. Evet, cidden bu kadar. Peki neden bu türe ait animeler diğer anime serilerinden daha fazla kendinden konuşturuyor? Bunun sebebi izleyici veya okuyucunun bu serilerdeki ana karakterlerle çok rahat empati kurabilmesi. Çoğu shounen animesinin ana karakterinin belirleyici özellikleri birbirine benzer. Eğer sıkı bir takipçiyseniz bunun zaten farkına varmışsınızdır. Bir iki ana karakter tipi vardır. Biz en çok yapılan ve sizin de büyük ihtimalle rastladığınız iki karakter tipini ele alalım. İlk ana karakter tipimiz çok güçlü olur ve seri çoğunlukla savaşlar üzerine gider. İzleyicinin ise çoğu insanın yaptığı gibi kafasında böyle olsam nasıl olurdu gibi düşünceler oluşur ve sanki ana karakter oymuş gibi bağlanır seriye. İkinci en çok kullanılan ana karakter tipi gerçekten de çok fazla kullanılıyor. Eğer üç aya yakın bir süredir bu mecrayı takip ediyorsanız kesin böyle bir seriye denk gelmişsinizdir. Bu ana karakter tipimizin en ama en önemli özelliği zayıf ve insanlar tarafından dışlanmış biri olması. Evet, aynen öyle. Zayıf, dışlanmış, zorbalığa uğramış, güçsüz vesaire. Ama bu tipteki ana karakterler gözümüzün önünde güçlenir ve hayallerine ufak da olsa adım adım yaklaşırlar. Kendilerini ufak ufak geliştirirler ve bu sizin gözünüzün önünde olur. Ana karakter bir işi başarınca siz de mutlu olursunuz. En önemlisi de bu gibi anime ve mangalar size bir iş için çok iyi motivasyon kaynağı olur. Çünkü belki size de insanlar bir işe başladığın zaman senden olmaz, bırak bu işleri, boş boş işlere kafa yorma gibi söylemlerde bulunuyor. Tıpkı ana karakterimizin yaşadığı gibi. Fakat bu serileri izlediğiniz zaman her şeyi yapabilecekmiş gibi hissediyorsunuz. Animenin ana karakteri gibi olmaya başlıyorsunuz. Düşüyorsunuz. Canınız yanıyor ama ayağa kalkıp devam ediyorsunuz. İşte shounen serilerinin bu kadar popüler olmasının nedeni bu. Hazır bu kadar shounen türü üzerine konuşmuşken videoyu shounen anime önerisi yapmadan kapatmak istemedim. Anime önerisi dediğime de bakmayın, aklıma gelen birkaç animeyi doğaçlama olarak size sayacağım. Yani bu diğer anime öneri videosu gibi olmayacak. Yani animenin konusunu anlatacağım, sonra bir kesit gelecek, ondan sonra tekrar diğer animeye geçeceğim falan filan, öyle bir şey olmayacak. Sadece isimlerini söyleyeceğim. Black Clover, Code Geass, Boku no Hero Academia, Naruto, Hunter x Hunter, Akame ga Kill.
Videoyu bitirmeden önce son bir şey değinmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında bizim Discord sunucumuzun linki var. Yani sadece biz bizeyiz orada. Gelip orada muhabbet edebilirsiniz veya bize video fikirlerinizi veya önerilerinizi sunabilirsiniz. Dediğim gibi link açıklama kısmında, gelmeyi unutmayın.